Evet arkadaşlar. Dağlı ile zalım yine boğuştu. Bakın. Dağlı'nın bütün dişleri kırıldı. Yani en son gördüğümde o şekildeydi. Bakayım bunda var mı? Bunun dişleri duruyor arkadaşlar. Dağlı'nın alt dişlerinin hepsi kırıldı. Şimdi normalde bugünkü videomu çekmiştim. Ama arkadaşlar bunu ekleyeceğim videoya. Kaydedecektim. Şimdi niye boğuş videosunu koymadığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Boğuş videosu Kurtçu Paşa kanalında. Kanalın linkini yoruma bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Telif alacaksa da o videomuz alsın. Yani yiyecekse de o kanalımız yesin. Buradan paylaşamıyorum arkadaşlar. Yani yine ayıracağım diye bir sürü başıma gelmeyen kalmadı. Dağlı nerede? Dağlı orada arkadaşlar. Arkadaşlar Dağlı'nın durumu. Dağlı gel. Gel. Dağlı en son vızıkladı arkadaşlar. Çünkü Dağlı'nın bir yerini kötü ısırdı. Boğazını. Gel oğlum gel. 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 Dağlı'nın alt dişleri komple kırıldı. Muhtemelen arkadaşlar zaten dişleri dökecekti. Dişlerini dökecekti. Ama gel oğlum gel. Gel. Dağlı gel. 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 Küçük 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 küçük. Gel oğlum gel. Gel. Dağlı gel. Gel oğlum gel. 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 Küçük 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 küçük. Arkadaşlar Dağlı biraz korktu. Şunlara baksanız ya arkadaşlar ya. Şuna baksana köpeğin. Boğazının altına boğazına bir yerini ısırdı arkadaşlar. O zaman vızıkladı. Tekme ata ata yine zor ayırdım. Alt dişleri, alt köpek dişleri ikisi de kırıldı arkadaşlar. Videoyu Kurtçu Paşa kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yükleyebildiğim oraya yükleyeceğim. Elimden geldiği kadar ayırmaya çalıştım. İşte sonuç bu. Bakın. Baş... Arkadaşlar. Aha. Kustu lan. Vallahi kustu. Arkadaşlar boğazını ısırdı zalim. Ya şu an öldüreceğim ikisini de ya. O kadar sinirliyim. İnşallah daha diye bir şey olmaz arkadaşlar. Bu ipne de bir şey yok. Bu ipne de bir şey yok. Çünkü arkadaşlar biraz boy avantajı var. Şeye göre. Bunun boy avantajı var biraz. O yüzden çok kabadayılık taslıyor. Bu da bayağı bir hırpalandı. Ama Son zamanda dağlının boğazının altını ısırdı. O kötü oldu arkadaşlar. İnşallah boğazına boğazına şey geçirmemiştir. Dağlının biraz durumu iyi değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videomu burada bitiriyorum. Bugünkü çektiğim videoyu ekleyeceğim. Olmadı başını eklerim. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi boğuş videoları Kurtçu Paşa kanalında yayınlamış olacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah rahmet ve bereket üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Hemen hiç uzatmıyorum bakın. Geçen gece hani bir gece videosu gelmişti arkadaşlar. İşte orası tam bu mevkiydi. Bakın domuzların yaptığını görüyor musunuz? Domuz. Domuzlar buralar nasıl eşmiş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Her taraf domuz şeyi. Ee, zaten bunu domuzların nasıl yaptığını gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi ayağımla sizlere bir şey göstereceğim. Arkadaşlar yani öyle çok bir şey değil böyle hani. Yani ee, o kadar çok yumuşak bir toprak değil ama domuzda nasıl bir burun varsa arkadaşlar, yani traktör gibi sürebiliyorlar. Bakın yaklaşık üç dört santim yere eşmişler. Ee, Allah'ın bir vergisi arkadaşlar. O burunla ne arıyorlar? Tabii ki de böcek, börtü böcek arıyorlar arkadaşlar. Ee, yerde kalan muhtemelen tohum muhum arıyorlar. Ama genellikle böcek arıyorlar. Şimdi şu konuyu şuraya götüreceğim. Gündüz gündüz aksiyonu farklı oluyor arkadaşlar. Tabii hani hava aydınlık olduğu için fazla bir her tarafı görebiliyoruz. O konuda rahatız ama ya vahşi hayvanlar genelde gece ee, dışarı çıktıkları için gecenin aksiyonu gündüze göre daha farklı, daha heyecanlı oluyor. Ama tabii o düzene sahip olmadığımız için, yani gece belli şeyleri gösterebilmemiz lazım normal şartlarda. E, aydınlatmamız çok iyi olması lazım ki o aksiyonu sizlere gösterebilelim. Ama arkadaşlar ne kadar profesyonel bir e, ışık bile olsa yani yani belli bir mesafeyi aydınlatabilir. Belli bir mesafeyi aydınlatacağı için de maalesef ki köpek bir şey kovaladığı zaman yine göremiyoruz. Yani çok profesyonel kameralar olması lazım. Çok hani kızıl ötesi kameralarla bu işi yapmamız lazım. Ee, ancak öyle bir şeyler yakalayabiliriz. O da arkadaşlar <laughs> şu anlık bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Çünkü o kameralar da yüz bin liranın üzerinde yani. Hani o yüzden dolayısıyla şimdilik böyle bir şey mümkün değil. Ama arkadaşlar hani gerçekten gecenin aksiyonu çok farklı oluyor. İnşallah gece av videolarımız gelecek daha farklı şekilde.
<coughs> Ya Rabbi şükür. Hava soğuk arkadaşlar. Burun sızlıyor ister istemez. Her neyse. Yani gece bir şeyle gündüz bir canavarla karşılaşmaktan gece bir canavarla karşılaşmak daha şey arkadaşlar. Yani ee, daha oranı yüksek. Yani gece çünkü bütün hayvanlar gece çıkıyorlar. Ee, işte çakalından tutun da tilkisinden domuzuna her bütün aklınıza gelebilecek bütün vahşi hayvanlar. O yüzden gece videoları gelebilir ama gece videolarının gelmemesinin sebebi de dediğim gibi arkadaşlar, yani yetersiz ışıktan dolayı bir şey gözükmüyor. Hani bir sefer ee, o heyecanı ben yaşıyorum ama siz yaşayamadığınız sürece hiçbir şeye benzemiyor. Bakalım inşallah ee, iyi görüntüler aktarmaya devam edeceğiz. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar yine bir planımız yok ama e, inşallah güzel şeyler görüntülemeyi başarırız. Çok da konuşmayalım. Ee, bayağıdan bir aksiyondan uzak kaldık ama yapacak bir şey yok. Hiç belli olmaz. Belki rotamız aksiyona doğru çevriliverir. İnşallah güzel görüntüleri sizlere göstermeye çalışırız. Zaten arkadaşlar dün akşam bir açıklama yaptım. Acele etmeyin. Belki yarın e, bambaşka videolarla gelebilir. Elimize gelen makineyle. Bakalım hayırlısı olsun. Görmüş olduğunuz gibi zaten sonbahar e, yaprakları döküldüğü için hayvanlar deli gibi yaprak yiyor arkadaşlar. Aslında ben bu yap davarı böyle çevirebilirim. E, köyün etrafında. Hiçbir yere götürmeyebilirim. Çünkü yaprak yedikleri için zaten çok da bir şeye gitmek istemiyorlar. Ama e, bakalım gezeceğiz. Bugün inşallah güzel bir video olur. Çok da uzatmayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ormanda. Bugün ormanda biraz gezeceğiz bakalım. Domuz arayacağız. Hazır davarımız yayılırken. Bakalım iz süreceğiz. İnşallah bir şeylerle karşılaşırız dememe rağmen şu an bir domuz izi gördüm burada. Şimdi arkadaşlar aynı domuzlar da keçiler gibi çift tırnak olduğu için bakın. Ee, onlar da yani pelit hastası diyebiliriz. Çok pelit yiyorlar. Dağılım gidiyor dağılım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. He, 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 he. Oğlum, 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 oğlum. Hadi yavrum be, gelişe bak be.
Gel kızım gel. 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 Arkadaşlar şu dağlının var ya, şu dağlının böyle yani hani dağlıyı takip eden bir drone olsa, tamam mı? Hani bir görseniz köpeğin ne kadar hareketli olduğunu. Geliyor bak, geliyor. Maşallah gerçekten çok hareketli. Her sürüye böyle aktif bir köpek lazım arkadaşlar. Gel kızım gel. Gel. Oğlum, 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 oğlum. Bakın. Aslında paşa da yavrulara ayak uydurmaya çalışıyor arkadaşlar. Aslında tam tersi olması gerekirken, yani yavrular ona ayak uydurması gerekirken, bakın yavrular mesela şöyle bir koklasın bir yeri, tamam mı? Hani bir yeri böyle koklasın. Hemen o da gidiyor arkadaşlar. Oğlum, oğlum, oğlum. Ha tut, ha tut, ha tut, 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 tut. Ha kızım, ha kızım, ha kızım, ha kızım, ha kızım. Hadi oğlum beni niye bekliyorsunuz ya? Gezeleyin şöyle bir. Allah Allah, hadi. Elimde yere taş atamıyorum ki. Ha tut. Bakın. Birisi sürekli diyordu taş at taş at diye. Bakın taş atınca tepkileri bu arkadaşlar. Oğlum, oğlum, oğlum. Ah. Oradaki iki kurt. İki kurdu bir görebilsek. Aha. Bakın arkadaşlar tok taze bir domuz izi. Domuz dışkısı. Burada yine atmaca bir doğan yakalamış.
Dostlar karnınızı fazla doyurduk galiba. Bugün enerjiniz biraz düşük. Hadi Zeyna. Hadi Zeyna. Hadi Zeyna kızım. Enerjiniz bugün biraz düşük gibi geldi bana. Ya da herhangi bir koku yok. Öncelikle söyleyeyim arkadaşlar, bunlar domuzcu değil. Yani gerçekten domuzcu değil. Domuzcu köpek çok farklı oluyor. Mesela hani Zalım domuzcu bir köpekti. Ama bu domuzcu değil. Yani ee, bunlar kurt, çakal, daha böyle yırtıcı hayvanları arıyorlar. Nereden anladın derseniz çok böyle domuz gezmiyorlar yani. Ben hareketlerinden iste, insan ister istemez anlıyor. Çok domuz gezmiyorlar öyle. Vallahi arkadaşlar o iki kurdu gördüğüm, kurtları gördüğüm yere yakın olsaydı köpekleri traktöre atar götürürdüm ama çok uzak. Yani eyvah. Neredeyse düşüyordum. Yani çok uzak değil, bayağı bir uzak. Yoksa bir tepkilerini, çünkü o ne lan? Orada bir ağaç, karşı tarafta bir ağaç şey yaptı arkadaşlar. Bir taş yuvarlandı. Oğlum, oğlum, ha kızım, ha kızım. Neyse. Bugün buralardayız arkadaşlar. Bakalım. Nasip. Evet arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sizi nereye götürüyorum? Tabii ki de bizim koyunumuzun birini zamanında bir kurt e, dereye atmıştı. İnşallah geçebilirsek oraya götüreceğim arkadaşlar. O olayı size anlatacağım. Kurtların ne kadar tehlikeli bir hayvan olduğunu sizlere göstermeye çalışacağım. Bu ne lan? Allah Allah.
Bu ne lan? Ha. Lastik yanmış arkadaşlar. Oymuş. Bu arada çok güzel bir yer ha. Bakın arkadaşlar yer. Tabi tam net bir şekilde açıyı almıyor ama çok güzel arkadaşlar. Buralarda geçit varsa güzel olacak. Dağlı. Beni mi gözlüyorsun? Oğlum şu şeyler kalkmayın lan. Hep geçiler gölbezleri kalkıyor arkadaşlar. Bu sefer de gölbezler korkuyor. Benim ilk vay anasını satayım ya. Domuzlar bunlar bile ağananmış. Ne biçim karıştırmışlar. Şimdi arkadaşlar. Evet geldik. Allah geldik lan iyi. Şuna bak arkadaşlar, domuzlar bunlara ne yapmış daha yeni ha. Daha yenice bunlara karıştırmış ha. Tosbağa mı ölmüş lan? Allah tosbağa ölmüş. Kabuğu öylece duruyor arkadaşlar. Şuna bak. Kabuğundan saksı yapıyordu bir ara. Bizim bir abi vardı. Bu kabuktan saksı yapıyordu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bütün imkanları değerlendiriyorlar. Evet arkadaşlar geldik. Çok eskilerden, eski videolarımda görebilirsiniz arkadaşlar. Kurt bizim koyunu bakın. Şimdi köpekler çıkacak. Muhtemelen tam köpeklerin çıktığı yere beri geldi. Koyun da şu tarlada yayılıyordu. Şimdi oraya çıkacağım. Bakın köpekler çıkıyor arkadaşlar. Tam oradan beri işte. Kurt kardeşimiz de çıktı. Bakın hala koyunu attığı yer duruyor. Bakın arkadaşlar. Tam bu yerden aşağı. Oradan çekince tam buraya düştü arkadaşlar. Koyun tam buraya düştü. Tabi bak buraya düştü. Ama oradan arkadaşlar iki dakikanın içinde koyunu oradan tutup buraya çekmiş. Tam buradaydı koyun. Ben baktığımda burada boğazına çökmüş. Böyle koyun bayılmıştı ya böyle. Yani bir elli saniye daha gelmesem gitmişti yani. Sonra arkadaşlar ben bir bağırdım ne oluyor lan oradan diye. Koyunu bir bıraktı. Bakın. Şuraya atladı arkadaşlar geldiğimiz yere. O dereye aşağı gitti. Tam da zalım derenin ağzındaydı ama geç fark etti arkadaşlar. Fark edemedi yani. O derenin ağzında yatıyordu. Kurt işte arkadaşlar muhtemelen ya buradan indi. Bakın. Ya buraya beri indi ya da dereye aşağı geldi. Çünkü bu dere yukarı kadar gidiyor. Bakın şimdi size şeyi göstereceğim.
Tabii kazasız belasız çıkabilirsem. Bu arada buradan domuz çıkmış ha. Bakın. Çamuru görüyor musunuz arkadaşlar? Vallahi domuz çıkmış. Buraya veri çıkmış. Demek ki bu yolu da kullanıyormuş. Tam buradan kurt böyle çıkıyor arkadaşlar. Artık koyun da tam burada mı yayılıyordu? Nerede yayılıyordu onu bilmiyorum. Buradan daha tutar tutmaz hop buradan aşağı atıyor arkadaşlar. Bakın. İşte o zaman bu dal o zaman kırılmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu dal böyleydi. Muhtemelen aha, kırıldı. Gelmiyor arkadaşlar. Gelseydi neyse gösterecektim. Yani bu dal şu şekildeydi arkadaşlar. Şu şekildeydi. Buradan aşağı doğru atınca bakın. Koyun buradan aşağı düşünce zaten bayılmış yani arkadaşlar. Ama kurt şurası yaklaşık iki metre. Yani kurtta hiçbir şey yoktu. Ben oradan koştum geldim. Ben bir geldim. Tam oraya atladı arkadaşlar. Bakın. Tam şu boşlukta Zeynep'in olduğu alt taraftaydı. Ondan sonra dereye aşağı geldiğimiz yere böyle kaçtı gitti. Koyunlar da burada geliyordu. Arkadaşlar bakın köy ne kadar yakın. Köy hemen şurada. Bakın okulun yanı burası. Köy hemen burada olmasına rağmen kurdun gözü o kadar dönmüş ki artık köye geliyordu ya neredeyse. O kadar acıkmış. Tabi o arada aşağıda dananın leşi vardı arkadaşlar. Bir tane dana ölmüştü, kışındı. Aslında onun kokusuna muhtemelen onun kokusu çekti onu. Ee, yani o leşin kokusu çekiyordu bu tarafa doğru. Zalım zaten en başında anlamıştı. Sürekli havlayıp duruyordu. Ben de demiştim zaten dikkatli olmamız lazım. Kurt buralarda diye abime. Ne kadar dikkat etsek de abim işte o ara tam köye gitmişti. O köye gittiği esnada ben de varım başında dedim. Bir ses oldu. Koşarak bir gittim. Baktım kurt şeyi gırtlaklamış koyunu. Lan ettim. Arkadaşlar koyun böyle baygın yatınca dedim ha koyun gitti. Bir de iki tane kuzusu vardı. Sonra kurt kaçtı arkadaşlar. Bir beş on dakika sonra koyun kendine geldi. O şekilde yani bir maceramız oldu. Bunu da hazır buraya gelmişken anlatayım dedim. Anılarımızı tazeleyelim dedim. Evet. Devam edeceğiz. Dağları eski diyor ya. Evet arkadaşlar. Şimdi de size M geçimizi kurdun yediği yeri göstereceğim. Biliyorsunuz ki bizim bir M geçimiz vardı.
O meye geçimizi yediği yere gideceğim. Size orayı göstereceğim. Meye geçi bizim için çok değerliydi. Bugün böyle bir video olacak arkadaşlar. Size kurtların keçilerimizi geçen sene nerelerde yediklerini, nasıl daldıklarını göstereceğim. Şimdi o eski videomuza gittiğiniz zaman görürsünüz. İşte meye keçimizi burada yemişti arkadaşlar. Tam burada yakalamış. Eminim ki yine aynı kurttu. Tabi tam yiyememişti arkadaşlar. Yani hemen biz anlamıştık. Çok az bir şey yemiş. Tam burada tutmuş işte arkadaşlar. Bu mevkide tutuyor. Buralar var ya arkadaşlar. Buralar böyle kandı. Bakın burada tutmuş. Bakın şimdi kaç adım sürüklediğini göstereceğim. Hayvanı burada öldürmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İşte tam burası işte arkadaşlar. Tam geçi buradaydı. on dört on beş adım sürüklemiş aşağı. Geçiyi orada tuttuğuna göre. Geçi de arkadaşlar nereden baksanız elli beş altmış kiloydu. Yani fazlaymıştır canlı ağırlık. Gerçekten fazlaymıştır. Şu an burada öyle onun denginde bir şey yok. Görebilirsiniz eski videolarımıza gittiğinde. Özellikle de o doğum videosunda arkadaşlar. Doğum videosu mesela keçimiz doğurdu. Keçi doğumu diye bir video var. O keçi işte arkadaşlar. Yavrusu hala burada meyve keçimizin. Onu da size bir yere hatırlatıp hatırlar, hatırlatırsanız gösteririm. Her neyse. Önemli değil. Buralar böyle kandı arkadaşlar. Tam da yiyememiş hatta. Az bir şey arka gıçından falan yemiş. Ondan sonra o arada köpekler sezdi zaten. Zalım neredeydi? Zalım ta üst tarafta, ters taraftaydı. Geçi ayrıldığı için sürüden. Gel kızım gel. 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 Sürüden ayrılıyor. O şekilde geçimizi burada kaptı. Gerçekten de sürüden ayrılanı kurt kapar diyorlar ya arkadaşlar. Gerçekten doğru yani. Kurt devamlı onu gözlüyor. Yine keza burada iki kurdu görüntülemiştik arkadaşlar. Tam bu bölgede. Yani bu bölge arkadaşlar tam kurtların en sevdiği bölgeler. Çünkü hep inişli çıkışlı arkadaşlar. Keza yine su da var. Hani içebilecekleri su da var. E, hep inişli çıkışlı bölgeler. Böyle kuytu köşeler. E, zaten kurtlar genelde alçak yerleri sevmiyorlar. Yani hani Ee, böyle etrafı göremediği yeri sevmiyor arkadaşlar. Aralara, dereleri. Hep tepelerde gözlüyorlar. İşi, işi olduğu zaman da en sevdikleri yer ee, alçak yerler. Yani hani böyle dereler, dere araları. Oralara bayılıyor arkadaşlar. Yani işlerini orada bitiriyorlar diyebiliriz. O şekilde yani. Böyle dereler, burası da çok böyle inişli çıkışlı bir bölge olduğu için bayağı bir sıkıntı arkadaşlar buralar, bu bölgeler. İnşallah köpeklerimize bu kış dediğim gibi çok iş düşecek. İnşallah bizi mahcup etmezler. Bakalım, e, şimdilik açık konuşayım, çok beğenmiyorum şeylerini. E, hani davranışlarını. Bu arada buraya domuz batmış muhtemelen ya da domuz bilerek yattı. Yanımda durmalarını sevmiyorum. Gezilermeleri lazım. Bu arada Zeyne gezeliyor arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Şimdilik hala kurtlar aşağı yukarı gidiş geliş yapıyorlar ama ağızlarına bir kan değdikten sonra daha buralara gitmeyecekler buralardan. Köpeklerin iyiliğine, kalitesine göre kurt sürüye saldırır saldırmaz. Orası ona kalacak. Bakalım. Merakla bekliyorum arkadaşlar. İnşallah çok güzel olacak. Sabah bahsettim bilmiyorum. Canlı yayına karşılaştır karıştırabilirim. Kameramız geldiği zaman zaten yarın muhtemelen gelir inşallah, almaya gideceğim. O kamerayla daha çok güzel şeyler çekmeyi planlıyorum inşallah. Bakalım Allah nasip ederse. Dediğim gibi arkadaşlar, burada inerle inişli çıkışlı olduğu için çok sıkıntılı bölgeler. İnşallah sizlere güzel görüntüler aktarabileceğiz buralardan. Bakalım bu kışın kaç tane geçimiz gidecek. Paşa, Zeyne yavrularımızın etkisi ne olacak? Paşa tekrardan bir kurt boğabilecek mi? Bakalım. Hepsini size göstermeye çalışacağım. Şimdi o kameramız geldiği zaman böyle depiye kuracağım arkadaşlar. Çünkü ayaklı da geliyor. Zaten ayaklık olmadan çok çekim yapmak çok mümkün değil. Böyle tepeye kuracağım. O şekilde gözleyeceğim arkadaşlar. Bakalım inşallah. Bu arada davarımızın biraz da öbür tarafa gitmiş. Onları çağırayım. Gel kızım, gel. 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 Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bugün videomuz da böyle olsun. İnşallah yarın bambaşka bir videoyla buluşmak dileğiyle size her zaman olduğu gibi en güvenilir yeri Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.